Geçen İzmir Hayvanat Bahçesi'nden bir dinozor kaçırmışlar. Sizce ne için kaçırmış olabilirler?
Yemek için.
Nasıl yemek için?
Ye- Yemek yem, yemek yemek için.
Sizce eti haram mı, helal mi?
Haramdır.
Niye abi?
Haramdır.
Ha ha
Dinozorun eti haram mı?
Haramdır.
bence haram değil. Haram değil.
Haramdır.
Ha.
Ahmet abi.
Haram değildir.
Siz
E bak dev de dev de ka- haram değil. Dinozor da haram değil.
Deve ayrıdır.
O dev değil.
Ha?
Deve.
Deve ayrıdır.
Deve deve o
Dinozor ayrıdır.
Deve helaldir.
deve helaldir.
Dinozor haramdır. Dinozor.
E,
Doğan Bey, bak bir Bilal Seyit'tir.
Evet.
Dinozora diyor helaldir.
değil mi?
Dinozor
E, Şafilere hala, helaldir, Hanefilere haramdır.
Niye? Diyorsun ki Hanifilere dinozor eti helaldir.
haramdır. Değil mi?
E, e, haramdır.
Şafilere Allah Allah. Peki sence ne için kaçırmış olabilirler?
E ne çünkü kimseye zarar vermesin diye götürmüş.
Sen hiç gördün mü abi?
Yok, görmedim ama
<laughs> Şimdi
ben görmedim.
Gördüm.
nerede gördün?
İzmir'de. Hem de ben ona e, yem de verdim.
E, yem yemez ki dinozor.
Yem yemez.
Tavuk yer. Yem yemez.
Nasıl ta...
Tavuk yemiş daha.
Tavuk yer.
Abi bilemiyorum.
Tavuk yedi.